Herkese selam arkadaşlar. Ahmet Bahadır ekranlarından yeniden hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile beraberiz. Bugün yine sizlerle beraber Euro Truck Simulator 2'deyiz arkadaşlar. Ama multiplayer'dayız ve yine bir misafirimiz var. Artık kanal sahibi oldu gerçi, misafir diyoruz da kaçtır yani, böyle işte yapacak bir şey yok. Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk dostum.
<laughs> Teknoevrim Mehmet'le beraberiz arkadaşlar. Neredeyiz? Hemen öncelikle size onu göstereyim. Abi ben bu isimleri niye oturuyorum ya? İzlanda'dayız arkadaşlar. Böyle bir şeyimiz var, rotamız var. Akureyri'den çıktık. İşte Reykjavik'e doğru gidiyoruz. Araçlarımız ikimizin de 730 Scania V8. Birbirine yakın olsun ama birazcık da farklı olsun istedik. Kardeşim nasılsın? İyi misin? Yeniden hoş geldin. Bir ufak tanıtımdan sonra sana tekrar döneyim.
İyiyim dostum, sağ ol. Ne yapalım? ETS'ye sardırdın beni. Yani daha çok başının etini yerim bu şeylerde. Sen istemesen de ben sana zorla bu neydi? Truckers MP'ye gireriz herhalde bol bol.
Evet öyle gözüküyor. Ve ama şöyle bir şey var. Hani senin sayende biz de multiplayer oynamaya başladık. Arkadaşlar multiplayer istiyorlardı. Kirkenes yapacaktık arkadaşlar da Mehmet biraz oyuna yabancı olduğu için malum oranın yolları çok dar filan, bir de kalabalık. Dedik orada diğer millete de sıkıntı çıkartmayalım. Bize de sıkıntı olmasın videoda. Biraz eli alışsın, sonra Mehmet'le beraber inşallah Kirkenes de yapacağız. Abi yavaş yavaş yürüyelim mi? Hem yürüyelim hem muhabbet edelim.
Tamam.
Ben çıkıyorum. Yani baba şimdi biri gelir filan, yolu ortaladık duruyoruz. Hani şey olmasın.
Evet.
Gelen giden yok abi. Şöyle ben şu kafa kameramı da açacağım. Arkadaşlar bu arada daha önce de söylemiştim. Benle beraber sürmek, benimle beraber oyunda buluşmak istiyorsanız yapmanız gereken bu videoların altına yorum yapmak ve kanala abone olmuş olmak. Orada buluşur, beraber süreriz, beraber oynarız İnşallah. Sizlerin de bilgisi olsun yani, bu sadece Mehmet kardeşime has bir durum değil. Daha önceki videoda da söyledim ben bunu. Dün yayınlanan videomuzda da söyledim hatta, öyle söyleyeyim. Daha net olur. Bugünkü videomuzun aslında bir şeyi var. Bir nevi böyle teşekkür videosu aslında. Hem sizlere hem de benim kendine ama Mehmet'e tekrardan bir teşekkür etmek için. Biliyorsunuz bir erken 1K özel çekilişi dedik. Ama harbiden trajikomik yani. 1K dedik, daha 900 bile olamadık anasını satayım.
Bro sen biraz <laughs> ya aslında erken yapmamızın sebebi şeydi arkadaşlar.
Evet. Demek ki erken yapmayacakmışız bir daha.
O zaman da demiştim ben biraz özel sebepleri var filan diye. Şimdi o 10-15 gün içerisinde Mehmet'in bir taşınma durumu var. İl değiştirecek. Benim o tarihlerde tam onun il değiştirdiği sıralarda bir tatil filan muhabbeti var. Malum Kurban Bayramı filan geliyor. Bir 15-20 gün böyle online olarak sizlerle beraber olamayacağım muhtemelen. Ya dedi ki yaz tatili geliyor. Evde olan kardeşlerimiz olacak olursa alsınlar oynasınlar. Sebebimiz buydu aslında. Yoksa hani Eylül ayını filan da bekleyebilirdik. Ama dedik ki beklemeyelim abi. Verelim hediyelerini. Mehmet'le beraber konuştuk. Öyle karar verdik. Ondan sonra biraz böyle spontane gelişti aslında bizim şeyimiz. Dayı yavaş gel biraz ya. Rüzgar gibi geliyor herif ya. Bu çekiliş muhabbeti.
Roman gibi.
Aynen. Çekiliş muhabbeti onun için birazcık erken oldu. Onun için de adını erken 1K dedik. Yani ne yapalım ne yapalım öyle şey. Hani normalde 1000 aboneyi tamamladığımızda yani 1K'ya ulaştığımızda yapmayı planlıyorduk biz bunu. Olsun, sıkıntı yok. Tüm katılan kardeşlerimize teşekkür ediyorum. Dün çekilişimizi açıkladık arkadaşlar. Normalde ben 7'si akşam saat 21'e kadar demiştim. Hatırlarsınız işte bize ulaşsınlar filan hesabı. Ama açıkladığımız gün akşam yani saat 23 itibariyle yanlış hatırlamıyorsam en son Abdullah Hap kardeşime gönderdik. Tüm kazanan 10 talihli kardeşimize hesap bilgilerini teslim ettik. Artık oyun onlarda. Onlara da buradan tekrardan keyifli oyunlar diliyoruz. Senin söylemek istediğin bir şey var mı kardeşim?
İyi oyunlar.
Mehmet'im.
Valla dostum, umarım hoşlarına gider. Yani zaten ETS'ye gönül vermiş arkadaşlardı hep. Bunun meraklısı arkadaşlardı. Umarım hoşlarına gider. Umarım güzelce güle güle oynarlar. Ben hatta bir şey daha söylemek istiyorum. Yanlış anlaşılmasın ama bir Steam cüzdan kodu çekilişi düşünüyorum ben de. Bu sefer benim kanalımın adı altında ama yine beraber olur diye düşünüyorum. Hani burada da açıklayayım. Daha önce konuşmadık biz bunu belki ama direkt böyle hep ne zaman video çeksek benim çenem düşüyor.
Evet.
Her şeyi açıklıyorum.
<laughs> Yok kardeşim. Hakikaten şu an bu konudan benim bilgim yok. Yani hiç <laughs> olabilir. Yani hatta bu çekilişten sonra soran kardeşlerim oldu bana. Abi işte bir sonraki çekiliş ne zaman biz bunu görmedik diyen kardeşlerimiz vardı. Ama o dediğin daha mantıklı. Yani işte bir hesap atıyorum vermektense bu bizim ilk çekilişimizde arkadaşlar. Mehmet'in de benim de işte ister istemez biraz amatörlüğümüz, acemiliğimiz vardı. İnşallah bundan sonraki çekilişlerimiz biraz daha güzel olur. Ama öyle bir şey yaparsan ya da kardeşim, bence bizim şu an yaptığımızdan daha güzel bir çekiliş olur diye düşünüyorum yani. Daha yararlı bir şey olur en azından, öyle söyleyeyim.
Yani dostum hani benim aklımdaki şey şu. Biliyorsun hani bunu daha önce de açıkladık. Biz sponsor vesaire kullanan insanlar değiliz. Kendi cebimizden, gönlümüzden koptuğu için biraz evet hobi amaçlı yapıyorum ama karşılığında görmek istiyorum. Nasıl karşılığını görmek istiyorum? İnsanların izlemesini istiyorum. Bir şekilde vesile olsun istiyorum açıkçası. Yani insanlar hep şey zannediyor. Bu işten evet
Abi bu arada virajlara dikkat et de buralar böyle ben onun için yavaş yavaş gidiyorum önüne.
evet ben
Evet.
makul bir mesafeden takip ediyorum abi seni.
Hı hı, tamam.
Şey zannediyorlar işte. 1000 kişi olunca biliyorsun hani YouTube'da para kazanmaya başlama muhabbeti var ya. 1000 kişi olunca sanki 10 bin dolar para kazanıyormuşuz böyle triplere giriyor insanlar. Hani 100 bin 200 bin kişiden önce böyle işlerde para kazanma diye bir şey yok zaten arkadaşlar. Hani bizim amacımız etkileşimde olmak, insanlarla beraber olmak, dostlar kazanmak.
Yol buzlu, araba kayıyor, dikkat et.
Velhasıl hani ondan dolayı aklımdaki şey şu benim. 10 tane 100 TL değerinde Steam cüzdan kodu hediye etmek gibi bir niyetim var. Ama tabii bu evi taşımam falandan sonra olacak. Yani takriben 2 ay falan sonra gibi düşünüyorum.
Evet, Eylül'ü bulur muhtemelen diyecektim ben de.
Gibi, evet.
Bakarız kardeşim, güzel olur yani, inşallah biz de ortak olabiliriz.
Çünkü
O zaman tekrar haberleşiriz, yine beraber bir şeyler yapmaya çalışırız yani.
yani durumu biliyorsun. Taşınmam lazım, tekrar odamı kurmam lazım, internetin aktarımı bilmem ne vesaire vesaire bir ton konusu var. Hallettikten sonra ama ilk işim bunu yapmak olacak.
Abi zaten şimdi sen tabiri caizse bu kadar kapsamlı ilk defa taşınıyorsun.
Umuyorum. Ters olması.
Ben o konuda biraz daha tecrübeliyim.
Evet.
Abi adam akıllı yerleşmen, sadece normal evini yerleştirmen zaten senin 15-20 günü bulur.
Evet abi.
Yani onun için de biraz şey. Bir yerleş abi, güzel bir düşünce. İnşallah bakalım. Konuşuruz yine. Şeyler yapabiliriz. Dediğim gibi arkadaşlar bu çekilişte de yani geride bıraktığımız çekilişte de hani kazanamayan kardeşlerimiz diyelim. Kaybeden sözünü çok kullanmak istemiyorum. Kazanamayan kardeşlerimiz üzülmesinler. Takibe devam etsinler. Biz elimizden geldiğince Mehmet'in de söylediği gibi sponsor kullanmadığımız için herkesin kendine göre bir şeyi var. Çapı var diyelim. Bir bütçesi var. Abi bu tünelden sonra yol komple kar olacak, bilgin olsun. Öyle bir uyarı veriyor zaten.
Tamam.
Zaten onun için ben arabayı bu 6x4 yapalım demiştim. Evet. Burayı seviyorum ben. Daha önce birkaç kere oynadım arkadaşlar. Onun için böyle peş peşe peş peşe ya da işte farklı şeyler falan yapamıyoruz.
Abi burayı size dışarıdan göstermek istiyorum bir taraftan da şöyle bir bakın. Şöyle kısmen böyle.
Muhteşem manzarası varmış hakikaten.
Buradaki yollar çok güzel. Ya ben bu milleti anlamıyorum. Böyle Kirkenes'te bu maden yoluna bir hastalık var herkeste. Evet tamam güzel yerler ama arkadaşlar çok efsane yollar var. Hani multiplayer'da da oynayabileceğiniz, bizim dün yayınladığım videoda Mehmet'le beraber oynadığımız bu Corsica Adası, Sardunya Adası, İtalya ve Fransa'ya bağlı. Mesela oranın yolları efsane. Yani şeyde yine İskandinavya'nın içinde bu Bergen tarafları falan var. Oradaki yollar efsane. Polonya'nın üst tarafı Baltık Sea derecesi bölümü çok güzel yollar var. Ya belli yerlere takılmayın. Özellikle multiplayer oynayan kardeşlerim. Belli yerlere takılmayın. Gezin, bakın. Bu oyuna bir dünya para veriyorsunuz. O DLC'lere bir sürü para veriyorsunuz sırf promods oynamak için ama sadece tabiri caizse böyle kısa bir arada o Kirkenes gibi dar bir yerde ya da normal haritadaki Calais Duisburg arasında sıkıştırmayın kendinizi. Benden size nacizane tavsiye. Farklı yerlere açılın. Ya bir de verdiğiniz paranın karşılığını alın ya. Yanlış mı düşünüyorum Mehmet yani? Altı...
Abi ben hep sana söylüyorum zaten. Ben Kirkenes'i sen oynadığında da izledim. Ama aşırı lüzumsuz bir kalabalık. Kalabalık arttıkça sığır potansiyeli de artıyor biliyorsun öyle yerlerde.
<laughs> Estağfurullah aynen.
Yani ya abi oldu işte yaşadık yani.
Evet.
Tam malzemeyi teslim edeceğiz. O kadar keyifli oynadık. Geldi eşek beni yoldan attı. Bir de şey öyle bir yere düşürdü ki biliyor hatırlıyorsun çıkamadım da oradan.
Hı hı, aynen oyun şey oldu filan.
Baga düştü falan. Canı sıkılıyor insanın.
Aynen.
Ama şurada bakıyorum her taraf bembeyaz. O kadar güzel ki yol. Hani gerçekten İzlanda'ya gidesim geldi yani öyle diyeyim sana.
Ya ben burayı aslında şu meşhur bir şey vardı ya abi.
Adam
Buralarda çekilmişti diye hatırlıyorum. Şu meşhur dizi. Ben o diziyi de sizin sayenizde izlemeye başlamıştım ama GOT, Game of Thrones.
evet Game of Thrones'un bir kısmı buralarda.
Değil mi?
Yani karlı bölge değil de bu yeşil bölgesinde çekiliyor çoğunluğu.
Sırf ha aynen abi yani o kuzey tarafındaki o yer diyeyim.
Evet.
Tam söyleyemedim, ismi aklıma gelmedi şimdi.
Tam abi şehrin ben de adını hatırlayamadım oralarda geçiyor evet.
Abi zaten o şey diziden sonra o ülkenin ciddi bir milli geliri müthiş derecede artmış.
Ya ben tabii turizm artmıştır abi.
<laughs> Game of Thrones'tan sonra aynen sırf oraları görmeye gitmiş millet. Yani o dağları, tepeleri. Aynı şekilde bizde de vardı o şey. Merak bende de var. Aslında benim de görmek istediğim yerlerden biri. Bir de ben böyle niye bilmiyorum karlı buzlu dağlı yerleri seviyorum abi. Yani biraz değişik bir adamız herhalde. Millet deniz kenarını falan sever ama ben bu tarz yerleri daha çok seviyorum. Bilmiyorum yani böyle yerleri daha çok görmek istiyorum. Mesela Amerika'da bir okuduğum bir kitap serisi vardı abi şimdi. Jack London değil de Yazarın ismini unuttum. Bayan bir yazar, Amerikalı. Montana'daki bir yerde geçiyor abi.
Evet abi.
Yani o kadar da güzel tasvir ediyor ki böyle şeyde kitaplarında yaşıyorsun ve orayı da çok merak ediyorum.
Yaşıyorsun değil mi?
Orada böyleymiş arkadaşlar. Komple işte dağlık, kışı çok çetin geçen işte bizim Erzurum, Kars gibi yerler ama ve şey yani vadisi madisi filan. Oo, aman kayıyorduk az daha. Vallahi bir de buraların böyle gerçekçilikleri var arkadaşlar, yani bilginiz olsun. Gibi neyse, muhabbet çok saptı gitti. Ben oraları görmek istiyorum diyecektim.
Abi yani lafı hani sen açtın diye söylüyorum. 2-3'tür Steam'deki biliyorsun yaz indirimlerinde elim ATS'ye gidiyor sürekli. Benim de merakım var bu işte Texas'ı gezelim bilmem nereyi gezelim falan modunda. Niyetim var aslında alalım birkaç da orada video çekelim senin için diye düşünüyorum ama sana da uyarsa.
Vallahi abi ATS bende yok. Yani daha önce açık konuşmak lazım arkadaşlar. Ben bu konuları saklayan gizleyen bir adam değilim. Crackli versiyonu vardı. Onunla oynuyordum. Bir iki tane de videomuz var hatta. Kanalın eski videolarında. İlk kanalı ilk yayına başladığım sıralarda bir tane yanlış hatırlamıyorsam gameplay oynanış videomuz var. ATS'de bir tane de kurulum videosu vardı. Güzel ama şu an yok elimde oyun. Makineyi değiştirdikten sonra tekrar şeyini crackli versiyon kurmamıştım. Aslında benim de aklımda var. Bilmiyorum. Bu ara bir de hakikaten yani hiç kimse yabancı değil. Ben kardeşlerim hep ailemsiniz diyorum. Ciddi bu oyunlara çok para harcadım abi. Birazcık da açıldım ama bir ATS alasım var. Aldıktan sonra da işte özellikle harita babında falan da full DLC ile alasım var. Bilmiyorum. Bir konuşalım mı? O olabilir. Bir 730'cu daha geçti.
Abi yani
Selam verelim. Belki tanıdıktır. İsimler kapalı bilmiyoruz ama. Bro şuradaki kavşak çok sert. Bilgin olsun. Şimdi ben döneceğim. Ben burada daha önce bir oynadım. Biliyorum. Heh. Dönerken dikkat et de o tabelaya falan takma arabanı. Evet abi sen söyle, lafını kestim, kusura bakma.
valla öyle bir niyetim var abi. Ben o ATS'ye gerçekten elim gidiyor ki dedim yani ETS'yi de zamanında başka bir arkadaşın şeyiyle onlar oynuyordu. Oynarız falan dediler aldım öyle duruyordu. Yani sen bu kanalı açmadan önce ETS'deki toplam oynanma süresi 30 dakika falandı yani öyle diyeyim sana.
Ha,
Açtım oyunu geri kapattım o kadar.
anladım abi.
Ama şu an hani Prom Truckers MP'yi saymıyorum. 10-15 saat oynamışım tek başıma.
Tamam, beraber oynadıklarımız hariç.
Evet. Truckers MP hariç.
Anladım abi.
10-15 saat Steam kaydı var.
Evet işte yolun güzel yerlerine geldik.
Sen böyle devrilecek gibi gidiyorsun yalnız haberin olsun da ben arkadan öyle gözüküyorum.
Ya o arkadan hep öyle gözüküyor abi, evet. Ben hesaplı gidiyorum, çok da yavaş gidiyoruz ya aslında, yani şu an 45-50 ile falan gidiyorum ben.
Navigasyon bilgilerini de kapattım ekran. Gerçi tam orada ben varım arkadaşlar, beni görmezler. Görmezler bilgiyi de. Bu şeyde navigasyon modları falan çalışmadığı için ona alıştık ekranın üst tarafında bilgi olmasına. Sağ altta kocaman ekran açılınca biraz rahatsız ediyor beni görüntü.
Trafik yok diye ben de sığır gibi ortaladım yolu, öyle gidiyorum. Bu sığırı bugün ikidir kullanıyorum ama kusura bakmasın kimse.
Gelsin. Evet. Hayır o değil. Yani RTÜK kanalımız zaten kapatacaklar oğlum YouTube'u bak. <laughs> Kapatmaya yer geziyorlar. Senin bu lafların da şey olmasın sonra RTÜK'e filan. Adamlar yayında sövüyorlar filan.
Abi sığır dediğim yerleri şey yap. Böyle dütle.
<laughs> Olur abi, gerek yok, sıkıntı yok abi ya. Bu arada biliyorsunuz arkadaşlar şey de var. Bu sosyal medyanın kapatılması filan gibi bazı şeyler gündemde. Ama muhtemelen kısıtlayacaklar yani bazı, daha doğrusu sosyal medya patronlarını daha çok onları ilgilendiriyor galiba mevzu. Bir şey getirecekler gibi görünüyor daha.
Evet.
Hukuki zorunluluklar getirecek ve burada yani işte YouTube'dur, Twitter'dır, ne bileyim Facebook'tur filan, bu sosyal medya mecralarında, Instagram'da filan hakarettir, şudur budur filan normal hayatta suç sayılabilecek şeyler yapıldığında normal değilmiş gibi cezalandırılacak şekilde normal kullanıcılara da o şekilde hukuki şeyler gelecek. Ekstra yükümlülükler gelecek gibi biliyorum ben. Ama inşallah kapanma falan olmaz ya. Tam yeni yeni böyle ufak ufak hareketleniyoruz. Güzel bir ailemiz var ufak da olsa.
Hemen Twitch'e kayarız abi.
Yani aynen arkadaşlar, Twitch kanalımızı da açtık. Mehmet kardeşimin de var. Onunki zaten daha eski. Ben de açtım daha nacizane, orada hiç yayın yapmadık ama linki açıklamalarda mevcut. Oradan da takip ederseniz sevinirim. Şu an başlasam mı diye düşünüyorum yayınlara. Ama bir taraftan da dediğim gibi özellikle Temmuz 15 ve 20'sinden sonra muhtemelen Ağustos'un 10'una kadar filan online olmayacağım. Yani ben buralarda olmayacağım. Oradan döndükten sonra mı başlasam diye düşünüyorum bir taraftan da.
Yani bence de yerleşelim, öyle yapalım abi. Hem ben sana o konuda destek veririm.
Aynen beraber şu videoları mesela hem online yayınlarız. Twitch'ten yayınlarız hem de daha sonra YouTube'dan. Öyle bir güzelliği de varmış Twitch'in. Ben çok bilmiyorum o mecraları.
Hiç yanlış hatırlamıyorsam abi eskiden öyle yapıyorduk biz. Yayınladığımız şeyleri direkt YouTube kanalına kendisi gönderiyor. Yani tek sıkıntı şu, Twitch'teki görüntü biraz daha tabii kalite olarak düşük. Yani şimdi burada Full HD'de 60 FPS'de izlediğimiz görüntü Twitch'te 720p 30 FPS'lerde falan oluyor genelde. Otomatik olarak o kalitede gidiyor zaten YouTube'a da.
Anladım abi.
Ya onun şöyle bir şeyini yapabilirsin. Yayın yaptığın esnada kayıt istersin makineye. Yaptığı yayının aynısını bir de kaydeder. Hani bakarsın beğenmezsen yaptığın yayını oraya kendin manuel olarak yükleyebilirsin.
Ha, ben öyle yapmayı düşünüyorum. O senin dediğini bilmiyordum. Bak dediğim gibi Twitch mecrasını falan çok bilmiyorum ben. Benim aklımdaki oydu aslında şey yapmak. Yani hem yayın yapmak, yayını da kayıt altında bulundurmak. Hem de onu da daha sonrasında o kaydı sonra manuel olarak kendim upload ederim diye düşünüyordum ama Twitch'in otomatik olarak paylaştığını da bilmiyordum. Bir şeyler yaparız ya. Bakalım hangisi daha hoş olursa ona göre bir şeyler yaparız diye düşünüyorum. Bakalım.
Abi işte bu servis providerlarımız şey yani internet sağlayıcılarımız bizim Türkiye'de biraz zayıf. Ya adamlar 3 megabit upload veriyorlar. Ya 3 megabit upload hiçbir şeye yaramıyor yani.
Evet abi, ondan ben bayağı muzdarip oluyorum da. Bakalım. Biraz daha büyürsek, biraz daha şeyi olursa diğer özel mecralara doğru kayarız herhalde diye düşünüyorum ama o konuda farklı şeyler internet hizmeti verenler firmalar var ya, onlarda özellikle zaten bu tarz yayıncılar için anladığım kadarıyla şeyler var. Upload hızı işte 5 megabit, 10 megabit, 20 megabit şeklinde paketleri varmış.
Evet.
O taraflara doğru kayabiliriz diye düşünüyorum. Bu arada yollar karlı bro, bilgin olsun. Araba kayabilir yani bro.
Abi zaten frene bastım arabanın kıçı kalktı ya.
Evet. Yani şu yolda hani yol bozukmuş gibi görünüyor. O kar izi.
<laughs> Anladım evet.
Yani keşke şuraya şeyi de yapabilseler. Evet bak daha yeni yapmaya başladı. Şimdi geçti. Kardan çıktık. Normal asfalta girdik. Güzel. Hop. Ben şu arabanın dışından kullanmayı bir öğrenirsem var ya valla harika olacak değil mi arkadaşlar? İleride biri mi var?
Abi şu İzlanda'ya bir kuzey ışıkları yapsalar da manzarayı seyrede seyrede gitsek.
Abi işte hani biliyorsun şey birazcık ETS aslında yavaş yavaş bu grafik işinde 1.38'de falan yaptı aslında da. Çalışanlara da bir selam verelim. Burada birisi yük devirmiş. Oo, büyük geçmiş olsun. Bir şeyler olmuş burada. Grafik konusunda aslında çok yüksek şeyler istemiyor.
Polis
Çünkü hani herkes
oynasın istiyorlar.
aynen kitle geniş tutmak istiyorlar. Ama yavaş yavaş grafik ayarlarını birazcık daha güçlendirmeye başladılar. Özellikle bu 1.38'de geliyor.
Onu 1.38 tanıtım videomuzda da söylemiştik arkadaşlar. SSAO diye bir şey geliyor. Güzelleşiyor mu? Güzelleşiyor da. Ama işte diyorum ya, minimum gereksinimler ve tavsiye edilen gereksinimler var ya, yani bu Steam'de falan oyun almak isterseniz hani orada gösteriyor.
Hı hı.
Onlarda falan muhtemelen ilerleyen dönemlerde artışlar olacak gibi geliyor. Yani onun için de şu an o detayları bence ondan dolayı yapmıyorlar diye düşünüyorum. Yoksa mesela en basitinde benim bu oyunda en çok istediğim şey mesela Farming Simulator'da bile var abi ve bu oyun bence grafik olarak Farming Simulator'dan çok çok daha iyi. Farming Simulator 19'da var. Mesela lastiklerin ezilmesi ya. Yüklendiği zaman o lastiklerin hafif bir ezilmesi falan, yani fizik şeylerini biraz daha iyileştirebilirler. Ama o yok mesela şu an. Onları da yapabilirler diye düşünüyorum. Ama onu da tabii dediğim gibi işte birazcık geniş kitleye ulaşmak için muhtemelen şey yapıyorlar.
Evet.
Sistem gereksinimlerini zayıf tutuyorlar. En ufak detay ciddi yükler getiriyor çünkü arkadaşlar hani bilgisayarlara grafik konusunda. Bunları da bilmiyorduk ama tabii işte Mehmet kardeşim sayesinde onları da öğrendik.
Evet. Abi şimdi en büyük örneği hani oynayan vardır oynamayan vardır. Bence oynayan yoktur orijinalini. PUBG'nin orijinal versiyonu var. İlk çıkan versiyonu. Hala Steam'de de işte 80-90 liraya satılan. Abi bakın 2070 RTX 2070 ekran kartım var biliyorsun.
Evet abi.
Yani yüksek ayarlarda oyun kasıyor ya. Ya böyle bir dünya var mı yani? Neyle oynayacağım ben bu oyunu yani 8 GB ekran kartıyla?
Yani 2080 Ti falan mı istiyor acaba kasmasın diye.
Hani iki abi ya,
Ama bugün bir yayında başka bir oyunla alakalı bir yayına denk geldim abi. Facebook'ta. Hatta oyunu merak ettiğim için baktım daha çok. Bus Simulator, Turist Bus Simulator diye bir oyun var.
evet abi.
Oyunun nasıl olduğunu bilmiyordum abi. Sırf abi şuraya girelim. Burada da olmazsa şeyi videomuz çok uzun olmasın ya. Yani 25 dakikalara yaklaştık. İzleyenler de sıkılmasın diye düşünüyorum. Şöyle yan yana çekelim gene istersen. Ben sola doğru yanaşayım. Mesela orada yayın yapan bir arkadaş vardı. Hatırlamıyorum şimdi. Ben dediğim gibi oyunun şeylerini görmek için sadece girdim. Düzeldi mi arabamız?
Düz abi.
Evet, düz.
Yanaşıyorum ben sana.
Tamam, şöyle arabamızı da stop edelim. Şöyle karşıdan 730'larımızı görelim abi. Mesela orada bir şey soran biri vardı arkadaşlar. Yayında birisi işte abi i3 işlemcim var. İşte içerisi 9100 mü ne yazmıştı hatta oraya. Ya kasar mı oyun, oynayabilir miyim falan diye yayını yapan arkadaş da şey dedi. Yani bende i7 var, 9700 var ama oyun kasıyor, bu biraz değişik bir oyun dedi. Yani ben anlamış değilim yaptı.
Belki o PUBG falan da o tarz bir şey olabilir diye düşünüyorum bro. Yani öyle bir şeyler de olabilir belki. Bilmiyorum tabii de.
Abi ekran kartı sattırmak için yapılmış bir oyun abi. Tuttu ya.
Ne olabilir?
Şimdi bundan dolayı da herkes PUBG Mobile'a ve PUBG Lite'a döndü. Bak biz bile Lite oynuyoruz yani.
Hmm,
Oynadığımız zaman bıraktık yani orijinalini. Çünkü sıkıntı var oyunda.
anladım abi. Ya çok PUBG falan bilmiyorum. Bir iki kere girdim bir denedim falan ama tek başımaydım. O zaman hatırlarsın. Sana sormuştum hatta nasıl gireceğiz, nasıl edeceğiz falan diye. Ondan sonra da kaldı öyle zaten. Elimizde de bir dünya oyun var. Şu anda oynayamıyoruz ama bakalım. Bir gün şey yapalım bro. Sen yerleş. Beraber bir online şu oyunlarda da elimizi geliştirelim. İşte Project Cars 2 olabilir ya da nasıl diyeyim F1 2019 falan olabilir.
Muhteşem olur aynen.
Beraber bir yarış yapalım ya. Ne dersin? Güzel olur diye düşünüyorum.
Süper olur.
Aynen.
10 numara 5 yıldız olur.
Aynen. Var mı kardeşim son kez yani söylemek istediğim bir şey? Kapatalım videoyu yavaştan.
İzleyen herkese teşekkür ediyorum. Benim tek diyeceğim bu. Herkes kendine iyi baksın.
Eyvallah. Güzel kardeşlerim tekrar söylüyorum. Bu çekilişimizi katılanlara çok teşekkür ediyorum. Kazanamayan kardeşlerimiz üzülmesinler. Devam edecek zaten, benim de haberim yoktu. Mehmet kardeşim bir kendisiyle alakalı en azından bir tüyo verdi. Yapabilirsek beraber yaparız. Yapamazsak biz yine her türlü desteğimizi veririz. Ama her türlü şeyimiz olacak. Ufak, büyük neyse çekilişlerimiz devam edecek. Takipte kalın diyorum. Buraya kadar izlediğiniz için ben de çok teşekkür ediyorum. Her zaman söylediğim gibi hepiniz cansınız. İyi ki varsınız güzel kardeşlerim. Alayınız adamsınız. Kendinize iyi bakın. Evinizde kalın, sağlıklı kalın, benimle kalın güzel kardeşlerim. Bir sonraki videoda benimle buluşmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.